Dedi Meryemoğlu İsa: Allah'ım, Tanrımız, indir bizlere gökten bir sofra, olsun bir bayram bize, hem şimdikilerimize hem sonrakilerimize ve olsun senden apaçık bir mucize. Rızıklandır bizi böylelikle, çünkü sensin sen en hayırlı rızık veren. Buyurdu Allah: Ben kesinlikle indireceğim onu size ama onun akabinde sizden kim inkar ederse artık ben de yaparım ona işkence. Öyle bir işkence ki hem de yapmayacağım o şekilde insanlar aleminden hiç kimseye. Buyurmuştu Allah: Ey Meryemoğlu İsa, sen mi söyledin insanlara, edinin beni ve annemi iki ilah halinde Allah'ı bırakıp da diye? Dedi: Uzak tutarım seni bütün eksikliklerden. Söylemem mümkün değil hakkım olmayan öyle bir şeyi. Eğer ben söylemişsem öyle, bilirdin sen onu kesinlikle. Çünkü bilirsin sen benim içimdeki her şeyi ama bilemem ben senin zatında olan hiçbir şeyi. Şüphesiz ki sensin sen kayıpları en iyi bilen. Söylemedim onlara ben başka bir şeyi. Söyledim sadece bana emrettiğin şeyi. Tapın Allah'a, benim de Tanrım, sizin de Tanrınız olana. Tanık idim ben onlara kaldığım sürece aralarında. Vefat ettirince sen beni, oldun sen yalnızca gözetleyici onlara ve tanıksın zaten her şeye sen. Eğer azap edersen onlara, elbette ki onlar kullarındır senin ve eğer bağışlarsan onları, elbette ki sensin sen en yüce güç sahibi, bilgece karar veren. Buyurdu Allah: Bugün yarar sağlar doğrulara doğrulukları, vardır onlara cennetler, akar içinden nehirler, orada eğleşirler sonsuza kadar. Razı oldu Allah onlardan, razı oldular onlar da ondan. Budur işte en büyük zafer. Allah'ındır egemenliği göklerin ve yerin ve onların içindekilerin ve O'dur sadece gücü yeten her şeye. Doğru söyledi Allah, azametli olan tek ilah.